Heh. <clears throat> Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtacağım. Benim adım Mehmet İmam Çiftçi. Şimdi ee, izliyor musunuz beni açık tonunda bilmiyorum ama görüntüleme çok olmuş. Yorumunuz çok az. Yani yorum falan yazmamışsınız. Bir tek ee, Metro Class on sekiz Salim diye birisi var. O yazmış. Ona çok teşekkür ederim. Evet. Ee, bir de Sims dört için yardımınıza ihtiyacım var. Daha bugün kaydettim. Bir de e, neden böyle e, webcam şeyden, kamera çekimden şey yapın, şey yaptın diye soruyorsanız, çünkü neydi buna da Bandicam'dan e, kendimi gösteremiyorum. O yüzden ben de kendimi göstermek için webcam toyu kullanayım dedim. Webcam toyu da tanıtayım size. Buradan istediğiniz efektleri falan yapabiliyorsunuz. Buradan da şey fotoğraf çek var ya, işte öyle yapabiliyorsunuz. Burası da ayarlar. Kare. Kare nasıl oluyor? Ee, ben bunu eskiden çok kullanıyordum şey çekmek için. Fotoğrafını çekmek için. Bir sürü fotoğrafım var bundan. Ama silindi. Bir de eski videolarıma baktım. Onları sildim ne yazık ki. Ta e, neydi ya hatırlamıyorum ama demiştiniz ki abi bir daha abi demiştiniz. Ee, bir dakika tam oturamadım. Ee, şey Sims dört videosu ne zaman gelecek, daha indiremedin mi diye soruyorsunuz. Ben de yok indiremedim, tüm linkler kırık diye falan diyordum öyle öyle. Bir dakika yalnız şimdi sileyim. <gasps> Şimdi oldu galiba. Ee, size görüntüledim. Ee, böyle mi olsun acaba? Yani, yalnız bir yamuk oldu. Ay yok, ben böyle oturamıyorum. Neyse ne yapalım artık. Sizinki de böyle olsun. Bir de ne almıştım? Bir dakika, bir dakika. Heh, bir dakika. Hı. Bir de e, yapmıştım video bugün. Ona bak bakın. E, onu görmediyseniz şuradaki linke tıklayabilirsiniz. Orada var. Şurada bir dakika. Şuradaki. Benim parmağım gözükmüyor. Şuradaki linke tıklayabilirsiniz. Şuradaki, şuradaki.
Oraya kaydettim. Oraya basın. İşte oradan açın, şey yaparsın zaten. Görürsünüz. Bir de buradan Şimal ablayla e, Tuna abiye sesleniyorum. Tuna abi, sen Face'e bana şey yapamıyorsun. Ulaşamıyorsun. Şimdi izliyor musun bilmiyorum. Ona da öneriyorum izlemesini. Aa, ka kafayı yemiş yani. Hiç cevap vermiyor ama yine de ne olursa olsun dün akşamki yardımın için sağ ol. Çok teşekkür ederim. Dün akşam siz için bana çok yardım ettin. Ama bundan ben de uğraştım, ben söyleyeyim yani. Crack yapamamışım ha. Ben olsam ben de yapardım. Şimal abiye de sesleniyorum. O da bana yardım etmek istedi. Ama ne çektim ya? Kaldı yazmışım. Şimal ablaya da sesleniyorum. O zaten benim videolarımı izliyor. Biliyorum. Çünkü tüm videolarında yorum atıyorum. Onu da sesleniyorum. Bir şey mi düştü? Ha. Tırnak. Ee, o da çok yardım etmeye çalışıyor ama ne yapalım? O da yapamıyor yani. Bilmiyor. Hiç görmemiş, arkadaşlarına soruyor. Arkadaşları da benim için site bakmışlar ama iyi bir site bulamamışlar. Okudum, her şeyi okudum. Sim sonunda silindi. Şimdi ne yapmam gerekli? Sana sesleniyorum. Bir de e, şeyi bak unutma. O hatayı ya şuradaki linke tıkla, orada bulursun zaten linki. İşte ama geçti o arkada kaldı, oradan tıklarsın. İşte ama linki kaydedebilir miyim bilmiyorum. Bir dakika, kaç dakikamız kalmış? dört dakika, ha iyi. on dakikalık mı çeksem dokuz dakika. dokuz dakikayı ya da ne yapayım artık? Söylemeyeceklerimi söylemiyorum. Sesleniyorum Şimal abla. Arkadaşlarına soruyorsan sor yani. Yardım ediyorsan et. Berat'ın da hiç benim videolarımı izlemiyor galiba. <laughs> Kırıldım ya ona. Of. Ne yapalım artık. Bir de şöyle bakın. Burası böyle ama yap. Ay. Ay. O da böyle. Bu benim odam. Hah. Aa, burası şey oldu. Aa. Şu tarafı şu tarafa doğru çevirirsem bu taraf bu tarafa doğru gelecek. Ama size şöyle kameradan göstereyim. Zaten orada hiçbir şey yok. Şöyle kapı var. Kapıya bakın. Böyle kapı var. Üstünde elbiseler var.
Şurada da duvar falan var. Burası da ışık şey kapatma yeri. Şurada da hemen ışık var ama göremiyorsunuz. Burası da hemen ranza. Bu tarafta ablam oturuyor. Şu üst taraftan da şey ablam, diğer ablam yatıyor. Bir de hemen orada ışık var, siz göremiyorsunuz galiba. Bak orada birazcık beyaz bir şey parlıyor işte. Durun. Ay. Bir dakika arkadaşlar, donduruyorum çok. Ha, dur bana geri kalmadı. Size de siyah ekran geliyor mu bilmiyorum. Böyle ışık işte. Ha bakın şurada hemen. Siyah bir şey var. Yani. O pembe yere bakın. Pembe yerde daha çok belli oluyor. Hemen o da üstünde yorganlar falan. Evim çok küçük. Benim evim sadece böyle işte. Gerçi bu benim evim değil. Hemen şurayı gösterebilsem pencereyi de görürdünüz. Ama olmuyor, olmuyor. Evi size tanıttığım için çok mutluyum. Birazcık şöyle yandan yapalım da. Tamam, daha güzel görünüyor galiba. <laughs> Ben öyle bir şu aynayı böyle yapalım da ya görünmüyor mu? Aa, bir dakika sana bir ara. Yokmuş, koltukla alakası var ya. Şimdi hmm, sizi seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. <clears throat> Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bir de bak dediğim gibi o linke tıklayın. Ya lütfen yardım edin. <laughs> Laboratuvar start. Teslim için. Lütfen, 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 lütfen. Kapat, kapat. İnşallah yardım eder. Lan kapatmamışım. Uh, bitti. Aa, yine kırmızı, bir dakika. Durak attım şimdi.